Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden Hatay İskenderun'dan sizlere sesleniyoruz ve yanımızda Mehmet Bey olacak. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz.
Ben Mehmet Ali Kirmitçi. 2 yıl önce bu sektöre girdik. İskenderun içerisinde ve Hatay bölgesinde bu eksikliği hissettiğimizden dolayı bu girişimde bulunduk. İyi de gidiyor, her şey güzel. Kendimizi de kısa bir sürede ispatlayabildik. Buradayız dedik. Kat maliklerinde biliyorsunuz ki apartmanda anlaşamayan, uzlaşamayan kat maliklerimizin aralarında biz kalmış oluyoruz. Kısadan kısadan onlarla sohbetlerle veyahut da bize dönüldüğünde eksik hizmetlerini tamamlamak, işte komşu komşuya kötü olmasın, kimse kimseye küsmesin diye yönetim işini sürdürüp gidiyoruz.
Aslında burada yapmış olduğunuz işlerden bir tanesi de komşularımızın huzurunu ve aslında orada yaşayan insanların huzurunu sağlamak, komşuluk ilişkilerini güçlendirmek. Peki bu anlamda ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Biliyorsunuz apartmanda temizlik olayımız var. Ortak alanlar, kat maliklerinin sıkıntıları, çatıları, izolasyonları, boyaları, ne eksiklikleri varsa bize dönüp biz de o şekilde onları karşılamaya çalışıyoruz. En iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki bu anlamda efendim kalitenizi ve güvenilirliğinizi nasıl sağladınız bu 2 yıl boyunca?
Samimiyetimiz, güler yüzümüz.
Ve aynı zamanda yapmış olduğunuz çalışmalarınız diyebilir miyiz efendim?
Kesinlikle ona o şekilde katabiliriz. Bunun yanında biliyorsunuz ki bir apartmanda veya da sitede oturan kat malikleri birbirleriyle anlaşamaz. Ortak alanda bir şey olacağı zaman veyahut da yapılacağı zaman biz bu arada devreye girip o işlerini bitirmiş oluyoruz. Bizim de en büyük özelliğimiz bu.
Peki efendim, sizi izleyicilerimiz neden tercih etsinler? Sizin farkınız nedir?
Kaliteli hizmet, kadromuz anında istedikleri anda biliyorsunuz 7/24 hizmetimiz vardır. En ufak sıkıntıdan da gece dahi müdahil olabiliyoruz.
Bu anlamda da sizi tercih etmemeleri için hiçbir sebep göremiyoruz efendim. Şu ana kadar herhangi bir problemle karşılaştığınızda ne gibi çözümler ürettiniz?
Bir site veyahut da bir apartman yönetiminde kadro, verilen hizmet kalitesi ve güven. Bunların üçünü verebildiysek bütün olayımız bitiyor.
Ve en güzel şekilde hizmetlerinizi sunuyorsunuz. Başarıyı da sağlamış oluyorsunuz ki bu 2 yıl içerisinde de en güzel şekilde Hatay İskenderun bölgesinde sitelerimizde hizmetlerimizi sunmuş bulunmaktayız efendim. Peki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Sosyal medya üzerinden ulaşabilirsiniz.
Bizlere vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Hizmetlerimize devam edeceğiz. Daha daha iyi bir hizmet verebilmek için elimizden geleni yapacağız. Tüm misafirlerimiz de yanımıza çay kahve içmeye de bekliyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Hatay İskenderun'dan seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.